Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Taha.
Ben Selma.
Hoş geldin Selma.
Hoş bulduk.
Yine koskoca bir sezonu kapattık ve bugün sezon finalini çekiyoruz.
Evet, nasıl bittiğine inanamadığımız gerçekten uzun soluklu bir sezon oldu bizim için de.
Benim ilk sorum yoruldun mu?
<laughs> Sesimden de belli oluyor demem lazım bence. Somut kanıtlarla şu an. Epeydir hastayım. Uzun bir süredir zaten sağlık sorunlarıyla cebelleşiyorum hani ama neyse, sezonun bitirilmesi de bana o anlamda iyi gelecek. Birazcık böyle nadasa bırakacağım <laughs> kendimi galiba. Biraz mecburi olacak zaten, bir ameliyat gündemi falan var ama sonrasında yeni sezonu umarım daha enerjik, daha dinamik, dolu dolu yapabilirsek biraz da stok çekimlerle dönebilmeyi ümit ediyorum. Ki geçen sene o birazcık bizi rahatlatmıştı kendi adıma, hani elimizde bir yaklaşık 9-10 yayın vardı.
Hı hı.
Ekim'de onları peyderpey yayınlıyor olmak sonraki yayınların ön hazırlığını en azından hızlandırmıştı. Bu sezon içinde hani hayallerimiz o yönde ama bakalım <laughs> hayat izin verirse yine öyle birkaç isim var sözleştiğimiz. Umarım gerçekleştirebiliriz. Olmasa da Ekim'de de başlasak zaten bir şekilde yetiştiriyoruz bence. Yani çok öyle takvimle bir işimiz yok ya. <laughs> Yani daha özgür takılıyoruz o anlamda.
<laughs>
Kaygılı değiliz yani. Belli bir yetişmeye çalıştığımız sayı da yok keza. Ben sayılardan konuşmayı çok sevmiyorum. Sen seviyorsun. Sen şimdi onları bahsedersin, tek tek istatistik verirsin.
Evet.
Ama ben çok onlara girmiyorum ama bu sene şöyle kümülatif baktığımda nispeten en verimli senemizdi galiba, değil mi? Diğer sezonlara kıyasla.
Bizim bu sene benim şaşırdığım sezonlardandı. Çünkü biz aslında rekoru 25 konukla pandeminin vurduğu dönemde yaptık. Yani 2019-2020 sezonunda 25 konuk almıştık.
Hı
Bu sezonda tahminimin üstünde bir <laughs> senin bu ivmenle birlikte çok ciddi sayıda 22 konuk aldık.
hı.
Yani rekoru daha o rekoru kırmadık, üzerine bir şey yapmadık ama.
Evet, ama yaklaştık ya, bence olabilirdi de işte araya birazcık böyle başka şeyler girdi. Hem işte sağlıktan kaynaklı hem böyle değişiklikler vesaire.
Hı hı.
Öyle olunca birazcık gündem sarsıldı. Yoksa iyi gidiyorduk ya, dediğin gibi haftalık bazda. İstem dışı da olsa her hafta bir yayın <laughs> yapıyorduk yani, planlamamıştık ama o oluyordu yani, o da şey değil. Bakalım, sonra önemli olan sayılar değil zaten.
Evet.
Bence çok nitelikli insanlarla tanıştık, yollarımız kesişti. Keza onların hani hikayelerinin duyulmasına vesile olduk. Ben o anlamda mutlu hissediyorum. Güzel de dolu dolu hani farklı yollardan, farklı kanatlardan da böyle hani tiyatro paydasında buluşturduğumuz insanlar vardı. Tek yönlü de değildi kesinlikle, sadece bir oyuncu yönetmen denkleminde de değildi. Ki istediğimiz de bu zaten, bu çeşitliliği çabalıyoruz birazcık. O anlamda bence güzel insanlar tanıdık, tanıştırdık. <laughs> Umarım insanlara da bir yerden dokunmuştur. Ben kendi adıma keyifli ama dediğin gibi yorucu, altını çizerek söylüyorum. Yorucu bir sezon geçirdim.
Böyle olsun yorgunluklar diyorum. Hep de böyle insanlara da söylüyorum. Kendime de böyle telkin ediyorum açıkçası. Tiyatronun iyileştirici gücüne inanarak bir şifa bulmaya çalışıyorum kendi hayatımda da.
<laughs>
Öyle bir dönemdi açıkçası. Sen sayılardan bahsedeceksin elbet şimdi ama ben hızlıca şey söyleyeyim belki. Bu sezon bizi heyecanlandıran bir diğer şey de işte 100. konuğumuz olacağız galiba. Yine önümüzdeki sezonda hani her şey yolunda giderse.
Evet.
Onun düşüncesi şu an heyecanlandırıyor bizi. Hani kim olur, nasıl olur, istediğimiz insan olabilir mi vesaire gibi böyle. Biraz o heyecanlı düşüncelerimiz var. Sürpriz olsun diyelim. O da zamanı gelince zaten yayınlanır. Bakalım yine enerjimiz izin verdiği ölçüde güzel hikayeleri duyurmaya çabalayacağız.
Aynen öyle. Ben de çok kısa kendi sezonum nasıl geçti <laughs> onu söyleyeyim. Şimdi cidden yoğun bir sezondu. Haftalık, neredeyse haftada bir gitmeye çalıştığımız bir sezondu. Ben arka planda işte kurgu tarafında çalıştım yoğunlukta ve Selma kadar konuk ağırlayamadım diyeyim.
Hı hı.
<laughs> Ama şöyle, ben de stok çektim bu sezon aslında. Bu stoklar da aslında bizi gayet rahatlatıyor ve sezon planlama için daha da iyi bir motivasyon da sağlıyor.
Hı hı.
Keyifli bir sezondu. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ben her ne kadar az konuk aldığımı söylesem de aslında her konuğu da almış gibi hissediyorum. Çünkü ikimiz için de öyle. Bütün konukları biliyor, dinliyoruz. Ben zaten kurgu tarafında bazen birden fazla defa da dinliyorum.
Defalarca dinliyorsun. <laughs> Evet.
<laughs> Şeymiş gibi bir histeyim.
İyi ki mi maalesef mi bilmiyorum o kısmını ama senin reaksiyonun neden? <laughs> Zorladığım yayınlar var bazen.
Çoğunlukla
Çok kırpmalar, çok böyle temizlemeler gereken yerler.
mutlu oluyorum. Şey gibi hissediyorum. Bence dinleyici de bir noktada öyle hissediyor olabilir. Hani sanki o birlikte sohbet ediyor havasında oluyor hissini yaşıyorum.
Hı hı.
Seyirci de bunu hissediyorsa ne mutlu. Burada da zaten biz gittikçe ben kendi adıma bir şeyler öğrenmeye de çalışıyorum. Hakeza teknik olarak da geliştiriyoruz. Selma artık böyle klipsli değişik <laughs> mikrofonlar kullanıyor.
<chuckles>
<laughs> Hani böyle olduğu için de dikkat ediyoruz ve gelişme çabası içindeyiz. Dolayısıyla bence iyiye giden bir noktamız var. Tabii ki internet yayıncılığı tarafı da olduğu için podcast'i biz çok disiplinde yapıyoruz. Yani yüz yüze de çekiyoruz, internetten de çekiyoruz.
Hı hı.
Orada da bir... Bu arada geri bildirime ben önem veriyorum. Umarım bunu dinleyen birileri ya şöyle iyi, şöyle kötü deyip bizi birkaç yerden eleştirir ya da bir şeyler söylerler.
Umarım, umarım çok isteriz, evet.
Ben bizi dinleyen çok insan olduğunu biliyorum sayılardan <laughs> konuşmak gerekirse.
<chuckles>
Ama bu geri bildirim çok almadığımız bir noktadayız. Genel olarak her sezon kapanışında, finalinde de bu geri bildirime ihtiyaç duyduğumuzu da ben ifade ediyorum. Umarım bu sezon itibariyle de artar ya da birileri bir şeyler söyler artık bize.
Hı hı.
Söyleyin lütfen.
<chuckles> Evet, samimiyetle karşılarız gerçekten. Yapıcı eleştirilerinize hazırız.
Aynen.
<chuckles> İşte, evet, sözünü kestim.
Onun dışında ben... Pardon.
Lütfen sen devam et.
O zaman unutma, ben şeyden bahsedeceğim. Şimdi bu sezon gerçekten hem çok usta oyuncular hem çok yolun başında insanlarla bir araya geldik. Bence böyle yapıyor olmamız da benim adıma güzel oluyor. Çünkü her aşamada birini tanımak, onlarla birlikte olmak hoş bir deneyim. Hoş bir deneyimden kastım da onların görüş alanını da bir noktada hayal ediyorum. Yani çok başında biri neler hayal ediyor, nelerle karşılaşıyor. İşte çok ileride bir sanatçı ya da oyuncu nelerle karşılaşıyor, neler yapıyor. Minik şeyler başlangıç aşamasında problem gözüküyor ama ileride bunlar hiçbir problem değil. Taraflarını da görmüş oldum. Bu taraftan bir şey söyleyecek misin?
Ha, yo, yo. Hı hı.
O zaman bu genellikle <laughs> birbirimize böyle laf atmıyoruz ama bu sezon ilk kez bir şey yaptık. Ne yaptık? Bir yayını iki kere çektik.
Bir yayını iki kere mi çektik?
Düşün.
Hangi yayın hocam?
Çekik.
Tekrarlamamız gerekti. Aa, tabii ki. Nasıl unutabilirim değil mi? <laughs> Evet, o sezon başıydı ya hocam.
Evet.
Ben onu şey yaptım. Sezon başlamadan stok çekimleri için Eylül'de benim çektiğim bir yayın vardı. 1 Eylül Bülent Emin Yarar'la gerçekleştirdiğimiz yüz yüze bir yayındı.
Hı hı.
Çok da benim için heyecanlı bir gündü açıkçası. Cyrano oyun öncesi böyle kuliste o heyecanı paylaşmıştık Bülent Emin Yarar'la sağ olsun. Açık anlatayım her şeyi böyle ifşa bir şekilde o zaman. O günün heyecanını zaten oyunla da taçlandırdım keza. Hani gece eve gittikten sonra da işte yayını bilgisayara aktarmak için iş başına geçtiğimde sessiz bir kayıtla karşılaştım açıkçası. Hani kayıt var, evet, orada dakikalar akıyor keza ama sessiz bir kayıt. İşte mikrofonla muhtemelen jack girişlerine bir temassızlık olmuş. Benim de o anki hızlı ve hani hep söylüyoruz bunu, amatörlüğümün de verdiği bir şey. Biz zaten profesyonelce bir şey yapmadığımızı hep açık açık söylüyoruz. Bu işi gönülden yapmaya devam etmek için de bunun altını çiziyoruz. O günkü amatörlüğümün üzerinden ertesi gün de ben Kıbrıs'a gidiyordum. Tekrarlama şansımız da yoktu falan. O öyle geçti. Sonra da Bülent Bey hani yüz yüze yapmayı hep tercih etti. Online'a çok sıcak bakmadı. Onun turnesini ben de böyle hep kovaladım. Ta ki işte bir iki ay öncesine kadar yine Ankara'ya turne yaptığında yine Akün'de yine bir kuliste sağ olsun ağırlamıştı beni. O zaman gerçekleştirdik. Çok kıymetliydi. Benim yıllardır çok istediğim bir isimdi kendisi zaten. Hani herkesin zaten takdir ettiği oyunculuğuyla bilinen bir karakter. Ama hikayesini de arşive katmak çok kıymetli oldu. Biraz böyle işte süreç kösteklerle doluydu hani teknik açıdan. Bizden kaynaklı tabii ki ama nihayetinde sonucu güzel oldu. Biz de o sonuç için işte her yolu bence katlanılır kılıyoruz. Elbette teknik sorunlar da yaşıyoruz. Yüz yüze geldiğimizde de bir takım sorunlar oluyor. Keza şimdi sen söyleyince hatırladım. Murat Mahmut Yazıcıoğlu yayınında da mesela yüz yüze çekim yaptık ama O gün oyun için gelmişlerdi. Onlar da ilk kez Ankara turnesi yapıyordu. Onlar geldiğinde Istırap Korosu. Ben bir hafta önce ameliyat olmuştum. <laughs> Mesela böyle hani dikişlerim çok izin vermiyordu ama ben böyle şartlarımı zorlayarak hani bir daha gelemeyecek turneye ve hani yayın yapmamız lazım, yüz yüze çekmek istiyorum diye. Orada da mesela fiziksel şartlarımı biraz zorlayarak o yayını yapmıştım. Ama hani o kadar keyifli, o kadar dolu dolu bir içerikti ki keza bir de oyun öncesi heyecanın da verdiği etkileşimle hani o ağrıları, sancıları unutturuyor bence. Hani bir şeylere rağmen yapıyoruz ya, herkesin hayatı öyle zaten. Yani çok kapılar açılmıyor hiçbir zaman önümüzde kolaylıkla. Ama o nihayetinde elde ettiğimiz ürün neyse işte artık o ses, arşiv, hani bilgi dağarcığı, deneyimler, paylaşımlar vesaire. Yani o tatmin edici bir şekilde karşımıza çıktığında ben şahsen unutuyorum arkasındaki sorunları, zorlukları vesaire. Hep de onu diliyorum yani yeter ki onlara katlanabilecek hani motivasyonumuz daim olsun. Buradan başka bir çıkarımız yok hiçbirimizin zaten.
Evet, buradan bir dipnot paylaşayım. Ben hiçbir koşulda Selma'yı dikişli bir şekilde kayıt almasına zorlamadım.
<laughs> Yok yok. Bir de tamamen kendi kararlarımla olan bir şey yani. Kimsenin zorlaması değil.
Evet.
<laughs> Yok yok, oradan bir baskı falan kesinlikle yok. Öyle hiyerarşik bir şey de yok zaten aramızda.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle bir şey değil.
Bu arada bunu paylaşmak benim için hem keyifli oldu hem de güzel oldu. Hani bu tarafını çok paylaştığımız yayınlar olmadığı için hani sezonun başında ve sonunda sadece sezona dair konuşuyoruz.
Hı hı.
O yüzden özellikle hani anlatmanı istedim. Bence keyifli oldu. Sadece bir aklıma soru geldi. Bence bunu dinleyenler de belki düşünür. İki kere aynı kaydı aldık ama sorular biraz değişmiş olsa bile enerji...
Biraz güncellendi bence. Ya tabii ki o anki enerji de aynı değil. Oyun öncesinin heyecanı yoktu keza burada. Hani fark o başka bir oyundu, bir başka bir oyunda. Hani karşımızdaki profesyonel bir oyuncu ama nihayetinde değişiyor bence o oyunun dinamiğine göre bile. O yüzden birkaç soruyu bir önceki yayında es geçmek zorunda kalmıştım. Zaman daha kısıtlıydı vesaire.
Hı hı.
Orada daha Cyrano'ya dair sorular vardı galiba spesifik. Bu işte Hamlet oyunu öncesi bir söyleşiydi. O yüzden belki biraz daha çerçeveyi geniş tutmuş olabilirim. O anlamda hani ben aynı ben, Bülent Bey aynı ama sorular biraz değişebiliyor. O ambiyansın gerektirdiği sanırım uyarlamayla.
Burada şeyi merak ettim. Ay, bu soruyu ben cevapladım hissiyle cevaplamadı ama değil mi orada?
Hayır, ya öyle bir hatırlıyordum da zaten hani hazırdı cevap gibi bir şey yoktu.
Çünkü öyle bir şey hissetmedim ben ama
Bilmiyorum dinleyicilerin kulağına öyle şey geliyor mu? Yok, bence de. Yok yok, gayet hani ilk kez duyuyor gibi.
ilk defa duymuş gibi de. Hı hı.
Evet evet, şey değildi öyle. Zaten öyle çok kalıplaşmış şey sorular sormamaya çalıştığımız için hani ezberlenip <laughs> gelinecek şeyler değil açıkçası.
Evet.
Ki o da yılların oyuncusu, profesyonel bir insan. Ben öyle bir şey hissetmedim yayını yaparken en azından.
Ben editlerken ben de hissetmedim. Yani o sadece süreci bildiğim için bir sormak istedim.
Evet, teşekkürler. Evet, o da güzel bir şey oldu. Bizim için bir anı oldu yani.
Evet.
Hep de şeyi de vurguluyorum yani o gün de onu söyledim keza. Hani işte bu kadar amatörüz yani bunlar yaşanabiliyor ama keza o gün mesela yine Cyrano Ankara turnesi yaptığında 1 Eylül'de Ankara'ya geldiğinde Teknik sorunlar orada da olmuştu. Hani o kadar profesyonel ekipte de keza. Hani hatta Bülent Bey'in mikrofonu, hani bütün ekibi bırak, <laughs> Cyrano'nun mikrofonu bozuldu. Oyunun ilk 5 dakikasında falan tekrar değiştirmek zorunda kaldı. Yani hepimiz insanız ve o teknik şeylerde sonuçta bozulabilen şeyler. <laughs> O yüzden çözümsüz olmadığı sürece bir şekilde kotarıyoruz. Hani profesyonel olanlar dahi yaşıyor. Biz mi yaşamayalım? Biz de yaşayacağız <laughs> yani. O yüzden orada da dinleyicimizin affına, sabrına sığınıyoruz birazcık.
Evet. Zaten bu profesyoneller illa yaşıyor ama bizim yaşama ihtimalimizin artması da çok kurulu bir setup yok. Hep aynı ortamda çekmiyoruz.
Tabii ki.
Sürekli farklı bir denklemin içindeyiz.
Evet.
Dolayısıyla da bunların olması çok daha mümkün. <laughs> O yüzden.
Tabii bizim ruh halimiz de öyle keza. Biz de o zamanı yönetmeye çalışıyoruz. Dar vakitte bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hani o stres altında da çok sağlıklı düşünemiyoruz. O işte tekrar kontrol mekanizmaları işlemiyor mesela. Oradan hani ışığı görüyorum sadece, çalıştığına inanıyorum ama başka bir şeye bakmıyorum mesela gibi. Ama işte biraz senin de bahsettiğin gibi gelişen teknolojiyle bizim de böyle kendimizi geliştirme çabamızla biraz daha cihazlarımızı falan da iyileştirerek onların önüne geçmeye çabalıyoruz. Mümkün mertebe hani sorunsuz yayınlar kaydedebilelim diye.
Aynen öyle ve nereden bakarsak bakalım inanılmaz da problem <laughs> yaşamadık. O kadar yayının içerisinde yine çok az sayıda sorunla karşılaşmış olabiliriz.
Evet.
Bence bunlar da bir şeyler öğrettiği için çok değerli.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım yeni sezonda yeni maceralarla dinleyicilerimizin karşısında olacağız.
<laughs>
Bu sezon şey açısından da çok dolu doluydu. Onun da altını çizmek isterim şahsen. Yani bir böyle sayı sayı vermeye gerek yok belki ama hani kendi adıma çok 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 fazla da oyun izleyebildiğim bir sezon oldu. Hani pek çok sağlık sorunlarıma rağmen şartlarımı zorlayarak çok fazla turne geldiğini mesela ve gidebildiğimi gördüğüm bir sezondu bu sezon. O anlamda da çok güzel ekiplerde tanıdım. Keşfedilmeyi bekleyen insanları da keşfettim. Benim için henüz keşiflerdi belki yıllardır tanınan insanlar ama Ankara ölçeğinde. O yüzden kendi adıma da verimli bir sezondu. Galiba 70'ten fazla da oyun izlemişim. Şöyle geçen baktım. Sen sorarsın diye düşünmüştüm ilk sezon sonunda.
Sen liste tutmuyor musun? Ama takviminde bir yerlerde var mı?
Yo, çok liste tutmuyorum ama ajandamda var. İşte ajandama geri dönüp baktığımda sonuçta o gideceğim oyunun günü var.
Hı. Hı hı.
Hani oradan baktığımda hani nitelik nicelik tartışılır. Hepsi böyle muazzam işler değildi elbette ama yine de bence güzel işlerle karşılaştık.
Evet.
Güzel insanlar tanıdım kendi adıma. Daha önce oyunlarını hiç görmediğim insanlar. O yüzden de böyle karlı bir sezon diye düşünüyorum ben kendi adıma.
Ben de öyle. Hemen sayı sayı dedin. Sayılarımı paylaşıyorum.
<laughs>
<laughs> Şu ana kadar ben geçen yani sezonu şeyde açtım diye düşündüm. Ben Eylül'ün sonunda Haymatloslar masal kahramanı mıdır?
Hı hı.
Birlikte gittik.
Hı hı.
Ondan itibaren ben toplamda bu sezon 37 tane oyuna gitmişim. 37 tane oyunu ben notlandırıyorum da aynı zamanda.
Evet.
<laughs> Evet.
Ben o kısmı yaptım. O zihinde kalıyor benim hocam. Orada demleniyor. Bir yerde çıkıyor o yorum olarak ama anlık değil. <chuckles>
Doğru. Bu şey de oluyor bu arada. Bende daha böyle görüntü de oluşuyor. Görüntüden kastım mesela şöyle söyleyeyim. 37 tane oyunu ben 0-5 aralığında puanladım ama hiçbir oyuna 1 vermiyorum. 0 da vermiyorum. 2 ile 5 arasında veriyorum daha çok. Bunun neden olduğunu anlattım bir yerlerde. Şimdi anlatmayayım.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim. Benim 5 yıldız verdiğim bir oyun var mı? 3 tane oyun var. 37'de 3.
Süper.
4 yıldız verdiğim 11, 3 yıldız verdiğim 8, 2 yıldız verdiğim çok oyun var 15. Ama toplam ortalamam 3.05 olmuş. Yani aslında ben bu sezon keyifli bir sezon geçirmişim.
Hı hı.
Yani
Ama onların ortalamasını almak ne kadar doğru bilmiyorum. Yani hepsi kendi ölçeğinde çok iyi olabilir ya da çok kötü olabilir ya.
işte o yüzden sen ölçmüyorsun, ben ölçüyorum.
Bunu aynı denkleme koymuyorum ben ya. Çok böyle çok şey kendi içinde ya. Oyunda, ekipte, keza oradaki metinde.
Evet evet.
Onun yanındaki bir şeyle pek kıyaslayamıyorum ben açıkçası. Bilmiyorum ama benim de böyle zor izlediğim oyunlar vardı.
Haklısın bu.
Hani gerçekten beni fiziken de orada zor tutan <laughs> hani sonuna kadar öyle birkaç oyun da oldu.
Hı hı.
Öyle zamanlarda da işte bu da yılların getirdiği bir deformasyon galiba. Hani neden buradayım, zamanıma, enerjime, maddi manevi yazık değil mi düşünceleri olan oyunlar da vardı ama azınlıktı çok şükür yani. O yüzden diğerlerinin şeyi ona yetti bence diye düşünüyoruz o halde.
Ya işte şöyle oluyor. 37 oyuna gidiyorsun. 3 tane mükemmel oyun görünce o geri kalan 34'ü biraz siliyor.
Hı hı.
Yani silmiyor olsa bile <laughs> tolere ediyor diyelim.
Evet, evet. Yine verimliydi bence hani izleyiciler için de diye düşünüyoruz. Umarım dinleyicilerimiz de konuklarımızdan kendilerince verim almışlardır. Onlar için de keyifli vakitler olmuştur. Keza yayın yaptığımız kişiler için de umarım güzel bir deneyim olmuştur. Biz kendi adımıza memnun ayrıldığımız bir sezonu noktalıyoruz.
Evet.
<chuckles>
Aynen. Bunun üzerine de ne söylenir? Hiçbir şey söylenmez. Bizi her.
Ben şey söylemek istiyorum, bak o aklımda. Bu sezon benim en çok etkilendiğim oyunlardan biri de o Meçhul Paşa. Meçhul Paşa da şey diyordu, işte sonsuz bir döngüde rolümüzü oynayıp kayboluyoruz. Biz de belki sezonu böyle <laughs> kapatabiliriz kendimce. Hani elbet geleceğiz, o döngünün devamı var ama bir nevi bu sezonluk rolümüzü oynadık galiba.
Evet. Aynen öyle.
<chuckles>
<laughs> O zaman
O zaman yeni sezonda görüşmek üzere.
yeni sezonda görüşmek üzere. Son bir minik bir şey söyleyeceğim. Sürekli anons geçip duruyorum ama yeni özellikler çıkıp duruyor sürekli ama Spotify'da veyahut diğer platformlarda bizi dinlediğiniz yerlerde bir değerlendirme yaparsanız mutlu oluruz.
Hı hı.
Çünkü bu değerlendirmeler farklı kişilerin de görmesine sebep oluyor. Böyle diyeyim, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Evet, görüşmek üzere.